Benim çok eski bir dostum, arkadaşım. Onu e, yaptığım programlarla tanıdım ama o aldı başını gitti. E, galiba bu kanalda ilk defa alıyorum. Şimdi doğal kozmetik ürünler danışmanı, bizi eski izleyenler hatırlayacaklardır. Cayda Uras geliyor. Merhaba Cayda.
Nasılsınız?
Nasılsın? Sana Twiggy de diyebilirim.
İyiyim.
Twiggy vardı, gençler bilmez belki ama.
Evet.
Ya daha da mı zayıfladın?
Evet, uğraşıyoruz işte, çalışıyoruz.
Çalışıyorsun.
Kadınlara güzel olsun diye koşuyoruz.
Koşuyorsun.
<laughs>
Gel, çok güzelsin. Harikasın Caydacığım. Ee, şimdi Cayda Uras kimdir? Biraz ondan bahsedeyim. Ee, biraz böyle yarım yarım konuşuyor. Onun e, a, şey kaldı.
Ha,
Ee, şu. Bir dakika. Nereden? O bu sefer de. Sen otur, ben ayarlayacağım.
ha, okey, tamam.
Tamam. Güzel. Ee, hemen ondan bahsedeyim. Yarım yarım konuşuyor. Neden yarım yarım konuşuyorsa onu...
Çünkü annem İngiliz, babam Türk. Ben de hep yurt dışında okudum, oturdum.
Evet. Ee, onun için şimdi onu çok merak, ben de merak ederim mesela. Ay neden bu hanım öyle konuşuyor falan diye hemen e, birinci başka şeyden uzaklaşıp oraya kilitlenirim. Evet. Ee, şu nasıl okunuyor söyle bakayım.
Rhode Island School of Design
Rhode Island School of Design'da e, mimarlık okumuş. Aslında mimar.
ilk başta.
E, New York'ta altı yıl e, mimarlık yaptıktan sonra New York ve Birleşik Krallık'ta bitkisel tedavi, aromaterapi, biyokimya eğitimi almıştır. Çok dolu, çok bilgili bir arkadaşımızdır. Ben onun
Ondan önce New York'ta da şey bir kozmetik, büyük bir kozmetik şirkette de çalışmıştım.
çalıştın.
Ya.
Bak onu yazmamışlar buraya. <laughs> Ee, biyokimya eğitimi almıştır. Cayda Uras birçok üniversitenin eczacılık ve geleneksel tedavi bölümleriyle Türkiye, Tayland, Birleşik Krallık ve e, Amerika Birleşik Devletleri'nden profesörlerle işbirliği içerisindedir. Ee, onu bulduğuma çok sevindim. Nasıl buldum? Kaybetmiştim telefonunu falan. Aslında Cihangir'de bir yeri vardı. Hala var mı orada yeri?
O dükkan kapandı, atölyemiz şimdi Beaumont.
Heh, ondan da bulamadık biz seni.
Ya.
Şimdi Bebek'te bir eczaneye girdim. Bir şeyler alıyorum. Ben böyle bayılırım kasa kenarlarına bakmaya. Orada bir ürünler gördüm. Bu nedir dedi. Aa dedi Derya Hanım dedi. Bu dedi çok güzel bir dedi el dedi peelingi dedi. Ee, eczacılar bana. Ee, işte dedi bu dedi kahveyle e, şeyin ne? Kahve mi diyorsun, biz kahveyle her zaman peeling yapıyoruz telveyle falan derken kim yapmış bunu, ne yap? Bir Türk dedi yapıyor bunu falan. <laughs> Cayda deyince ben nerede o diye eczacının üstüne saldırdım. O da şaşırdı tabii bunu.
Ya.
Neyse öylelikle <laughs> telefonunu şeyini bulmuş oldum.
Ya bu yaptığı şeyi hemen ben oradan e, satın aldım. Cayda da bugün geldi anlatacak ve e, gülün, gül yağının, gül suyunun öneminden bahsedecek ki çalışmalarını o yönde e, yoğunlaştırdı.
Hı hı.
Gül neden çok önemli? Kısa bilgiler alacağım, reklamlara gideceğiz daha sonrasında.
Tamam. Gül um, ilk önce sıkılaştırıcı, antiseptik, antibakteriyel doğal tarafından. Bunlar cildi sıkılaştırınca işte hücreler linolenik asit diye bir ham madde var gül suyunun içinde. Bu linolenik asit kolajeni artırıyor. Onun için um, onu bir güzel kreme sürdüğün zaman hem cilde faydalı geliyor, kırışıkları zamanla yok ediyor, um, kolajeni artırıyor. Um, ve yani güzel, bütün kozmetik firmalar dünyaca biliyorlar aslında gül yani anti-aging faydası.
Evet. E, sen bir gül suyu yapmışsın.
Aha.
Son zamanlarda gördüğüm en güzel gül suyu.
Yeah.
Yani bunu şey olsun diye söylemiyorum.
Yeah.
Gerçekten siz de e, görürsünüz, bakarsınız. E, reklamlara gidiyoruz. Benim gül ve gül suyu, gül yağı, e, bunlara özel zaafım var. Şimdi detayları anlatacak. Gül suyu, kahve telvesi ve o telve kullanmıyor tabii. <laughs> Ben öyle uyduruyorum. E, o karışımı burada size uygulayacağım. Mükemmel bir şey yapmış. Evet, e, Cayda gül suyunun e, ve gül yağının, gülün neden önemli olduğundan çok kısa kısa anlat Cayda, hemen uygulamalara geçelim.
Tamam. Ama en önemli bilmek budur. Yani gül suyu çok anlatıyorum ne- neden faydalı. Yüzüne yıkadın yıkadın. Ondan sonra kadınlar bana geliyor ama cildim çok kuru. Neden kuru? Çünkü galiba musluk suyuyla yıkıyorsunuz. O içinde çok kireçler falan oluyor. Ondan sonra ne yapıyorsun? Üstünde krem sürüyorsun. O arada kireçleri çıkartmak için gül suyu harika. Hem de dengeleşiyor. Gül suyu kuru cildiniz varsa denge getiriyor. Yağlı cildiniz varsa denge getiriyor. Yani mükemmel bir şey. yirmi dört saat içinde farkı görürsünüz. Um, sivilceleri iyi geliyor, kırışıkları, bu kolajenin yumuşatıcı, yani bayağı
E, ve bir tane kremi var.
kendisi.
Ben de bunu yeni duydum. Sırf gül e, e, yağı, yoğun bakım bir kremmiş.
Aha, bu yoğun bakım bir krem.
E, diyor ki yani üç ay falan gidiyor bu diyor.
Bu da herkes olma.
Çok minicik. Yani mesela şu kadar, e, şu kadar yüze iyi mi mesela Cayda?
Çok az. Ha. Süper. Ben hep diyorum daha az daha iyidir. Çünkü cildin ne kadar emecekse o kadar emecek. Fazla sürdüğün zaman o zaman yağ bezleri oluşturmaya başlıyor, o da iyi değil.
Yalnız mükemmel kokusu falan her şeyiyle çok e, iyi bir şey. Ben gül yağsız yani yaşayamam. E, gerçekten çok seviyorum.
Ama gül suyu en önemli bu ki o marketlerde plastik pembe şişelerde normal bizim bildiğimiz hakiki gül suyu değildir. Size söyleyeyim. O su içinde parfüm katıyorlar. Ve bazen müşteri geliyorlar ama gül suyu çok denedim bir fayda etmedi. Onları kullanıyorsanız galiba bir fayda etmez. Hakiki gül suyu bulmanız lazım. Bu da distilasyondan oluyor. Um, gülleri kaynatıyorlar, buhardan gül suyu çıkartıyorlar soğutunca.
Evet. Şimdi Ee, gül suyunun cilde ne gibi faydaları var? Ee, şeylerim nerede? Yapacağımız kürlerden, onlardan bahsettik. Kuru cilt ve kırışıklıklara karşı yüz maskesi kolay, güzel ne yapabiliyoruz Caydacığım?
Tamam. Şimdi kışın geldi. Onu düşündüm ve um, kışın için cildimiz daha çok kuru oluyor. Um, hem de renksiz oluyor. Bu hem biraz cildinize renk getiriyor. Aynı zamanda işte um, o kuru hassaslık yok ediyor. Avokado güzel, vitamin E yüksektir. Vitamin E de işte bu karışıkları da çok um, iyi geliyor ve cildi muhteşem yumuşatıyor.
Evet.
Onu da haftada iki kere falan kullan yaparsınız. O
Çok değil mi yani bir tanesi? Bir...
bence bir tane fazla.
E, tamam, o kadar yapalım.
Biz zengin hissediyoruz bugün.
Evet. <laughs>
Bugün benim Noel günüm, onun için. <laughs> Noel günümüz hep bol bol yemek.
Evet.
Kafam biraz şey oldu.
Bugün e, yirmi beşi değil mi?
Neyse. yirmi beşin Aralık.
yirmi beşi bugün ayın. Evet, evet. E, kutlu olsun diyoruz biz de.
Onun için herkese Merry Christmas diyorum.
Evet, Merry Christmas e, ülkemizde
Noel günüm bu da en güzel Christmas hediyem oldu bak. Derya senle kutlamak için.
e, buraya çıktın. Çok güzel, çok güzel.
Ya.
E, efendim, e, yurdumuzda e, yaşayan e, yabancı dostlarımızın, seyircilerimizin de Noel'ini e, kutluyoruz. Evet.
Tamam. Şimdi avokadoyu böyle ezdik güzelce. Ondan sonra bir kaşık tatlı şey pardon bal, çiçek bal.
Bal.
Çiçek önemli çünkü çiçeğin kendi fito kimyalar var. O da cilde biraz renk verecek. O çok önemli. Çiçek bal her yerde bulabilirsiniz, marketlerde bulabiliyorsunuz.
Evet. Şimdi başka ne koyuyoruz?
Okey, şimdi bunu koyduk. Ondan sonra bir dilim portakal. Neden portakal? Vitamin C. Vitamin C de biraz um, kolajeni artırıyor aynı zamanda.
Aslında her şey gözümüzün önünde e, var.
Tabii ki ha, var. Ben zaten cildiniz bir organdır Derya Hanım. Ben de hep söylüyorum, organ gibi beslenmek lazım. Biz de devamlı kimya koyuyoruz. Ondan sonra bana geliyorsunuz, ha cildimiz çok kötü. Neden? Şaşırmayın yani <laughs> kimyasal koyuyorsunuz cildinizi.
Evet. Şimdi onu nasıl kullanıyoruz?
Organdır. Tamam.
Başka ne koyuyoruz?
Ondan sonra ben üç damla gül yağı koyacağım içinde. Hemen hop. Neredeydi benim pipetim? O gül yağı çok faydalı. Hakiki gül yağı beş ton gülden bir kilo gül yağı çıkıyor.
Beş ton gülden
beş ton gül. Yani şu anda
o kadar farklı kokuyor ki şu anda bu.
yani siz böyle ucuz bir gül suyu alıyorsunuz kocaman şişede, hakiki kesin olamaz. Çünkü hakiki gül zaten resim resim onun gül şey gösterebiliriz.
Tabii onu, onu e,
Yani muhteşem.
resim gül, gül resmi varmış Cayda'nın getirmiş.
Bir tane resim var benim içinde güllerim. Onu gösterebilir miyiz acaba?
Evet. Bir resim varmış güller, e, güllerle ilgili.
Neyse, ondan sonra bunu böyle yaptıktan sonra böyle yüzünüze sürebilirsiniz ve beş on dakika istediğiniz kadar Derya Hanım'ın programı izlerken sürebilirsiniz.
Evet. Çok güzel. Maskeyi.
Maske. Ondan sonra um, yıkıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Ondan sonra nemlendirici sürmeniz gerek kalmayacak. Çünkü o kadar nem
Peki bunu bir gece falan saklayıp ertesi gün de yapsak, bu fazla mesela.
yapabilirsiniz. Bu üç dört gün dolapta durabilir.
Durur.
Hı hı. Ve bunu ayaklara da sürebilir. Çünkü ayaklarımız da kuru oluyor ya şimdi kışın. O da ya.
Aa, bu çok iyi fikir. Evet, şimdi Cayda'nın, e, hemen onu bir soluklandırayım. E, harika bir şey var benim e, gördüğüm. Bu değil mi? E, şimdi bunu ele ve yüze de yapıyormuşuz.
Aha.
Ben sadece ele diyebildim. Hani burada hep kahve telvesi, kahve neden önemli? Kahve telvesi sürün diyoruz.
Kahve aha, kahve ben bu formülü kendim için um, o zaman da New York'ta kendim için yapmıştım. Uh, Kahve antiseptik, anti um, sıkılaştırıcı ve um, kan dolaşımı iyi geliyor.
İyi.
Bu mesela um, ne zaman yapacaksın? Akşam çıkacaksın, böyle yüzün böyle bir şişkinlik ya da kadın zamanı, adet zamanı bizim yüzümüz biraz şişiyor ya.
Bir dakika.
O şişlik de alıyor.
Evet.
Su, suyu
Ee, gül yağı ve tabii formülü onda da hani prensip olarak gül yağı var bunun.
hı hı.
Gül yağı mı var?
Gül yağı, gül yağı var.
Gül ve, ve e, şey var.
Gül suyu var içinde. İşte keten tohum yağı.
Kahve.
Zaten benim web siteme girdiği zaman bütün içindekileri açılarak yazıyorum. Yani o çok önemli.
Tamam. Ee, yüze de sürülüyormuş.
Bu yüze siyah noktaları çok güzel temizletiyor.
Ben elli, ellerime uyguladım. Ellerime uyguladım.
Ve kahve hafif bir kese yapıyor.
Çok, evet. Yüze yapıldığını bilmiyordum bunun.
Ya. Çünkü sıkılaştırıyor ya, mesela akşam çıkacaksın böyle y- yirmi yıl genç
Aa, akşam çıkacağız yani. yirmi yıl genç mi? Ne diyorsun?
gösterecek.
Krem, kremli giderim.
<laughs>
<laughs> Gerçekten o kadar güzel. O kadar güzel. Şimdi süper. Müthiş güzel bir şeysi var e, bunun.
Evet. Bu da bazen müşterim soruyorlar, peki um, renk bırakır mı cildi? Hiç renk bırakmıyor. Um, aslında kahve bu güneş lekeleri de zamanla yok ediyor.
İyi mi?
Yani.
Evet. Çok güzel. Ben şimdi tabii doğru düzgün e, yıkayamadım. Şunu alayım şuraya. E, süper güzel. Ben bunu görünce bu nedir dedim. Anlattılar. Sonra Cayda olduğunu öğrenince e, çok e, sevindim.